İmkanlar, bu destekler bize büyük bir güç, güç ve kuvvet veriyor. Belediyeyi de yanımızda görmekten biz mutluluk duyuyoruz. Sizin de özellikle çevreye ve sıfır atık konusunda çok duyarlı olmanız gerektiğini biliyoruz, biliyorsunuz.
Birlikte hareket ediyoruz. Çünkü belediyemizle ortağız. Teknofest'te Yeşilyurt'u şahlandırmanızı istiyoruz. E, çünkü gerçekten bu enerji ve potansiyel hem okul müdüründe hem öğretmen arkadaşlarında hem de sizde var. Belediye de zaten her konuda ve her e, alanda bize destek. Başkanım çok teşekkür eder. Öğrencilerim adına saygılarımı sunarım. Öğrencilerimizden de güçlü bir alkış alıyoruz başkanımız için.
Doğu, Güneydoğu, hatta Ankara'dan bu tarafa başka bir ilde olmayan ambalaj atığı ayırma tesisi ve birinci sınıf atık getirme merkezi ile de bu işte öncülük yaptık. Özellikle Yeşilyurt Belediyesi olarak bizler çevreye yönelik faaliyetlerimizde çok hassas davranıyoruz ve gelecekte de özellikle siz gençlerimizin ve insanlığın yararına olabilecek şekilde çevremizi hem temiz tutmaya, korumaya gayret ediyoruz. Bu ürünlerden dolayı şehrimizin çeşitli bölgelerinde yapmış olduğumuz organizasyonlar var. Bunların her biri çevreyi daha da temiz hale getirmek ya da var olan doğal çevrenin korunmasına yönelik faaliyetler.